Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınızda farklı bir konseptle bulunuyorum. Kardeşim benimle birlikte. Yaklaşık 15-20 gündür birlikte kalıyoruz. Onun sömestr tatili olduğu için yanıma geldi. Ve bu süreçte de benim sahip olduğum parfümleri koklamasını istedim. Kullanmasını istedim. Parfümlerle çok haşır neşir olmayan birinin o parfümlerdeki ilk izlenimlerini öğrenmek istedim açıkçası. Ve bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Bundan en çok sevdiği 12 parfümü seçti. Ve bugün bunları size göstereceğiz. Ceren'e bu videoyu benimle birlikte çekmeyi kabul ettiği için öncelikle teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Böylesine güzel parfümler. Gerçekten güzel bir deneyimdi benim için de. Çünkü çok usta değilim yani bu konuda. Sadece ben size şimdi bana ne hissettirdiklerini anlatmaya çalışacağım. O zaman hadi başlayalım.
Evet, hadi başlayalım bakalım. 12 numarada ne var söyle bize.
Evet, 12 numarada Chanel Chance var. Ablamın en favori parfümlerinden biri.
Evet, benim en favorilerimden birini 12'ye attı. Evet, ama gene ilk 12'ye almış yani.
Evet, 12.
Hani bu da bir...
Evet, almaya da bilirdim. Her şey benim elimdeydi.
Evet, aynen öyle. Almaya da bilirdi.
<laughs>
Bayağı bir parfüm var çünkü. <laughs>
Neden listeye aldım? Çünkü çok kalıcı, genç bir koku olduğunu hissediyorum. Rahatlatıcı bir hissi var. Neden 12'ye aldım peki? Niye mesela 10 değil 12? O da çok özel gelmediğini düşünüyorum.
Neden?
Yani çok bu yüzden bunu 12 yaptım.
Anladım. Teşekkürler.
Demek 11 numarada çıkarıyorum.
Aa, Estee Lauder'ın Le Rouge'u.
Le Rouge. Evet. Bu bir daha koklamam gerekirse meyve kokusu baskın sanıyorum ki. Feminen böyle kadınsı bir koku olduğunu da hissettim. Ve çok kalıcı. Zaten benim bu 12, ilk 12'deki parfümlere en dikkat ettiğim şey kalıcılıktı. Gün içerisinde sürekli kokladım. Mesela. Yaşsız bir koku olduğunu düşünüyorum. Böyle biraz egzotik ama böyle aynı zamanda
Pembe biber var bunda bayağı mesela.
pembe biber. Evet, değişik mesela. <laughs>
Yani baharat kokusuyla açılıyor.
Bana da. Evet.
Yani bu parfüm aslında şöyle meyve kokusu, baharat kokusu, çiçek kokusu hepsinin karışımı olan bir koku aslında. Baharatlı ve meyveli bir şekilde açılıp daha sonra ciltte beklediğinde böyle gül kokusunu da yoğun bir şekilde hissediyorsun. Alakası var.
Şimdi 10 numara.
Evet, 10. parfüm.
Bu küçük bir parfüm. Şöyle göstereyim.
Ha, minyatürlerden mi seçtin?
Evet. Yani bu koku parfümden öte çok güzel bir Hindistan cevizi. Çok doğal, fresh bir Hindistan cevizi. Özellikle Hindistan cevizi gibi böyle egzotik biraz daha kokuları seven insanlar için bence çok güzel bir koku. Genç bir koku ama. Yani bayağı Şirin, sevimli, genç bir koku.
Anladım. Teşekkür ederim. Ben Ülker'in Coco Star diye bir çikolatası vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Onun içerisinde Hindistan cevizi doluydu, böyle tatlı Hindistan cevizi.
Evet.
Ona benzetiyorum biraz kokusunu.
Ve 9 numarayı getiriyorum.
Ve 9.
Şu anda For Her çok güzel. Ben gül kokusunu çok fazla sevmem açık konuşmak gerekirse ama.
Ama bayağı güllü de sevdin. Mesela Le Rouge'da da gül var.
Öyle mi?
Bunda da gül var bayağı.
<laughs> Aa, çok enteresan.
Olabilir. Yani biraz böyle bize eskiyi hatırlatıyor gibi. Hani gül suyu kullanımından gelen bir şey sanırım. Biraz. Ama aslında Avrupa'da çok sevilen bir koku, gül kokusu.
Evet, olabilir.
O yüzden güllü parfümler hani bayağı var.
Evet.
Yani birçok parfümün içerisinde gül notası var. Sen de sevdin aslında. Belki de seviyormuşsun yani gülü.
Evet. Evet. Doğru söylüyorsun.
Hı hı.
Böyle düşünmemiştim hiç. Olabilir. Ama bana genç bir koku gibi geldi.
Kalıcılığı.
Kalıcılığı güzel zaten, hepsi buradaki 12 parfümün de ben dikkat ettim.
Hı hı.
Hepsinin kalıcılığı yüksek değil. Biraz daha sakin bir koku. O yüzden belki de biraz gerilerde kaldı. Ama Narciso ile ilgili sürprizlerimiz devam edecek tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi 8 numara. Şöyle göstereyim.
Evet, Atölye Kolonya'nın mandarin glasiyel, yani buzlu mandarin, bir narenciye kokusu.
Mandarin. Evet. Atölyenin kokuları bayağı kalıcı.
Hı hı.
Çok fresh. Aynı zamanda da böyle mandalinin altından gelen başka bir koku var.
Değil mi?
Var gibi.
Aslında sıra dışılık da var.
Evet, kesinlikle.
Bilinen bir koku olmasına rağmen hani farklı bir şey de var.
Özel bir koku. Yani bunun gibi bir mandalin kokusu ben daha önce çok fazla duydum, hatırlamıyorum.
Hı hı.
Cidden bir farklılığı var.
Aslında mandalin değil, mandarin. Mandarin biraz daha farklı ama hı hı, ya ama sonuçta turunç.
Öyle mi? Hı. Ben hep mandalin olarak kokladım. <laughs> Benim için mandalin.
<laughs> O niyetle.
Benim için mandalin.
<laughs> Mandalin niyetiyle.
Evet. Ama çok güzel bir koku.
Evet.
Kesinlikle.
Kaçıncıydı?
Bu 8.
Hı hı.
Şimdi çok beğenilen bir markanın parfümünden geliyor. Aesop.
Ne geldi bakalım.
Çok asil bir koku bence. Ama biraz sakin, fazla ağır değil de yani böyle biraz ya sakin, yani nasıl anlatabilirim onu?
Ağır mı sence? Demek ki daha önce benzer kokuları daha yaşı büyük insanların sürdüğünü duyduysan hani bu da belki daha
Olabilir. Olabilir. Yani benim beklentim şu şekilde, hani yeni yeni irdeliyorum bunları ama genç bir parfümün biraz daha böyle heyecanlı hissettirmesi lazım. Yani enerjik, evet, bu çok sakin bir koku ama çok güzel bir koku yani.
enerjik mi kokması lazım?
Bunun notaları ne mesela? Ana notaları hatırlıyor musun?
Bunun içinde şey var mesela ilginç olarak Antep fıstığı <laughs> var zaten.
Aa, Yani.
Çok güzel bir koku.
Ferah bir parfüm. Beyaz çiçekler var.
Evet.
Yasemin var. Biraz ben şeye benzetiyorum bunu. Ciltte kaldıktan sonra Dolce & Gabbana'nın The One'ı var. Geliyor. Benzetiyorum mesela bu iki parfümü.
Evet, olabilir.
Çekiyorum.
Evet, 6 numara.
6 mı?
Evet.
Aa, o kadar geldik mi?
Geldik.
Evet.
Versace Bright Crystal isimli parfümü. Benim çok yakın bir arkadaşımın kokusuna çok benziyor. Parfümü. Çok duru bir güzelliği var. Çünkü sanıyorum bir tane en baskın notası var değil mi?
Peony.
Peony çiçeği.
Yani şakayık.
Şakayık bir gül, bir çeşit gül sanırım ya da gülgillerden.
Evet, bir gülgillerden sanırım, ben de öyle biliyorum.
Evet, bunlar da hep öğrendiğim ablamın videolarını izleyerek <laughs> öğrendikleri.
<laughs>
Yani bence çok genç bir parfüm. Hatta böyle yani daha küçük belki 20'li yaşların altındaki insanların bile kolaylıkla kullanabileceği gibi bir koku geldi bana. Çünkü çok duru. Yani çok saf, duru, güzel bir koku ve kalıcı. Mesela o kadar kalıcı olmasını beklemiyordum ama çok kalıcı. Çok beğendim ben bunu.
Buna kalır.
Şimdi 5 numara. Ablamın çok mutlu olacağı.
İlk 5'e geldik.
Evet. Görünce çok mutlu olacaksın.
Evet, hatta size anlatmadım ben bu parfümü. Sonraki videolarda anlatacağım notalarıyla da.
My Burberry Black.
Evet.
Aa, yani bu bence bir gece kokusu. Ya bilmiyorum, gündüz sanki sıkılması yasaklanmalı <laughs> gibi bir. Yani gece böyle bir de Black ki adı da herhalde ondan.
Evet, o da tabii bir marketing stratejisi bizi de etkiliyor olabilir.
Evet.
Mesela hani Le Rouge'da gerçekten kırmızıyı hissediyorum niyeyse. Bu da sende hani gece kokusunu bilek yüzünden uyandırmış olabilir.
Evet, gece kokusu gibi. Evet yani çok yoğun bir koku. Mesela fark edilebilir.
Ve durdukça sevmiştin sen, hatırlıyor musun?
Evet.
İlk cildindeki ilk durumunu değil de hani durdukça bekledikçe daha çok sevmiştin bu parfümü.
Evet. İlk başta biraz ağır geldi. Evet. Evet. Yani kaldıkça cildinizde günün sonunda gerçekten çok değişik bir kokusu oluyor. Bence ilk baştaki kokusundan. O da hani sizi şaşırtıyor ve bence sıkmıyor bu yüzden de. Ki aslında biraz ağır bir koku bence biraz. O yüzden de belki sıkabilir. Ama değişmesi ciltteki duruşuyla zamanla değişmesi bence çok güzel, sürprizli bir parfüm.
Hı hı. Ben bunun My Burberry'sini anlatmıştım.
Hı hı.
Mesela aralarında bence çok büyük fark var. O My Burberry çok çok hoşuma gitmemişti.
Hı hı.
Ama bu parfümü çok beğendim. Bunu anlatacağım zaten size ileriki videolarda.
Evet. Şimdi 4 numara.
Şimdi 4'e mi geldik?
Evet, heyecan.
Gittikçe heyecanlı oluyor. Çok merak ediyorum ya.
Heyecan.
Bana da göstermedin.
Göstermedim tabii ki. Hepsini özel olarak.
Kutudan çıkarıyor yani bunları.
<laughs> Hepsi özel olarak.
<laughs>
Şimdi geliyor 4 numaramız bu.
Hı hı.
Kenzo World. Ben bunun reklamını da çok beğenmiştim.
Evet.
Çok, hatta birçok insan beğendi.
Çıldıran bir kız var değil mi?
Evet. Dans eden ama çok değişik böyle dinamik bir reklamdı. Daha yani aslında çok güzel, çok bence farklı bir koku. Kesinlikle daha önce duymadım ben böyle bir koku. O yüzden zaten ilk 5'e koydum.
Hı hı. O da önemli değil mi?
Evet ya ben çok, yani sen de söylemiştin ilk defa bana ve ondan sonra hep dikkat ettim.
Hı hı.
Daha önce duymadığım bir kokuysa daha güzel gelmeye <laughs> başladı.
Hı
Yani reklamda biraz daha sanki böyle çılgın bir koku gibi <laughs> anlatılmış ya da daha fresh geldi mesela bana ama bu bence hem çok asil ve çok farklı.
Hı hı.
Bilmiyorum. Biraz da marjinal bir aslında kokusu da var. O reklamla oradan bağdaştırabiliriz.
Hı hı.
Ben gerçekten koklamaya doyamıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Kenzo çok başarılı bir iş çıkarmış. Bir de bu kutunun üstünde mesela böyle bir kabartma yaparak görmen...
Hı, görme engelliler için de şeyi var değil mi?
Evet yani çok güzel bir jest, çok güzel bir hareket olmuş. Ben çok sevdim. Bununla ilgili...
Şimdi ilk üç bakayım üçe. Aa, bunu seçtin.
Evet, bunu çok seviyorum.
Evet. Evet, benim de en sevdiğim parfümlerden biri bu.
Evet, yani Hermes'in bu parfümü size inanılmaz bence güzel bir duygu veriyor.
Evet. Hı hı.
Yani huzur veriyor ya parfüm. Gerçekten huzur veriyor.
Evet, hatta Ceren de aldı bu parfümden bir tane.
Evet. Çok da kalıcı. Yani gün içerisinde ben bir süre sonra kendi kokumu çok fazla duyamam ama evet farklı.
Bu da farklı bir koku değil mi?
Çok farklı.
Yani çok ya yumuşak ama farklı bir koku. Bir de bu da kalıcı.
Evet çok kalıcı. Yani ara ara böyle durup dururken bir anda geliyor burnunuza. Hani sürekli de gelmiyor.
Hı hı.
O anlamda boğmuyor da sizi. Ama bir anda geliyor ve gerçekten çok güzel. Derken hani sevimli bir koku.
Hı hı, sevim, anladım.
Öyle söyleyeyim.
Güzel. İlk üçe koyman güzel. Ben de çok seviyorum.
Evet, bunu çok seviyorum. Şimdi son iki parfümümüz.
Evet, çok heyecanlı. Bakayım.
İşte ya ben bu parfüm, yani bu parfüm bence çok güzel bir parfüm.
Vay, beklemiyordum bunu. Bunu beklemiyordum.
Yani şişesine bakar mısınız? Şişesi bile çok güzel.
Tam şişesi güzel de kokuya göre.
<laughs> Yani doğru.
Yani.
Doğru tabii ama tabii canım, ben kokuya göre zaten şu anda bunu 2 numaraya koydum.
<laughs>
Çok kalıcı bir kere.
Hı hı.
Ve bu da Kenzo ile ben biraz benzettim bunları. Nedeni de şu.
Kenzo'yla mı?
Ya benzettim derken karakter açısından şöyle benzettim. Bu da çok farklı bir koku bence. Ben buna benzeyen de bir şey duymadım. Yani farklı olması sanırım birazcık beni bu konuda etkiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya inanılmaz güzel bir koku. Yani çok asil, farklı ve genç. Biraz ama biraz sanki maskülenlik de varmış gibi de hissettim. Ki ben öyle parfümleri severim.
Hı. Anladım. Yani seni vuran noktası farklı olması, kalıcı olması.
Kalıcı.
Evet, güzelmiş.
Hoşuma gitti.
Shalimar zaten.
Shalimar.
Shalimar serisinden.
Şişesi de çok güzel yani. Tekrar göstermek <laughs> istiyorum.
<laughs>
Ve 1 numara. Bunu tahmin ediyorsundur diye düşünüyorum. Ne olacağını.
Bakayım, evet ediyorum. Evet, evet.
Narciso. Çok güzel. Biraz önce söylediğimi aslında tezat olarak bu Bana mesela feminen geliyor ama bir numaraya koydum. Ama bilmiyorum, sonrasında da gene fikrim değişiyor. Bu sürekli beni şaşırtan, fikrimi değiştiren bir koku oldu.
Maskülen de mi geliyor?
Evet. Mesela ilk kokluyorum. Feminen geliyor ama mesela sıkıyorsunuz kolunuza, işte bileğinize. Böyle arda arda hani bir saat sonra falan kokladığınız zaman da yok ya aslında bu bir erkekte de güzel durur diyorsunuz. Bilmiyorum, bana öyle bir his. Ya beni şaşırttığı için de seviyorum. Beni baymadı ve beni şaşırtıyor yani.
Hı hı. <laughs> Kalıcılığı nasıl?
Farklı farklı kokuyor. Kalıcılığı çok güzel. Gerçekten.
Dehşet değil mi? Bence dehşet bir kalıcılığı var.
Evet. Yani hani iki sen demiştin, üç fıstan fazla sakın sıkma.
<laughs>
Hatta iki fıs tam anlamıyla yeterli. Gerçekten öyle.
Yani ben kendim için kendime bir fıs yani.
<laughs> Yani ben iki yapıyorum ben.
<laughs> İki bile fazla. Ceren de çok seviyor. O hani biraz daha dayanıklı belki de kokulara karşı. O şey hani 2, 3 yani bayağı seviyor. Mesela dışarı çıkıyoruz. Yani dışarıda bile onun geçtiği yerlerden yani geçtiğinizde evet kesinlikle yani çok kalıcı ve silajı da çok yüksek.
Anlaşılıyor. <laughs> Evet.
Yani farkındalığı çok yüksek.
Hı hı.
Yani illa dibine girmeniz gerekmiyor kokuyu almak için.
Evet. Yani çok çok güzel.
Farklı bir parfüm. Ve ben o zaman sana sevdiğin kokularla ilgili şunu söyleyebilirim. Mesela en sevdiğin koku Narciso, sonra Shalimar'ı söyledin.
Hı hı.
Bunların ikisinde de musk çok yoğunluklu.
Demek ki musk seviyorum.
Demek ki sen evet aynen misk seven birisin. Mesela For Her'de de bayağı var.
Şöyle son
For Her'ü.
de getireyim hemen.
Hı hı. Yani özellikle bu üçünde bayağı misk.
Bu yok.
Evet o elindekinde yok.
Tamam. Bu biraz mesela benim genel beğenime tezat oluşturdu, değil mi? Böyle sanki bunların yanında biraz garip durdu.
O evet o da saf saf koku gibi. Ama zaten illa bir kokuyu beğeniyoruz diye hep o kokuya benzer kokuları beğenmek zorunda değiliz bence.
<laughs> Doğru.
Yani hani bu çünkü koku tad almaya da benzediği için mesela tuzlu seviyorsunuz tatlı yemiyor musunuz? Ya da ne bileyim kakaolu tatlı seviyorsunuz sütlü tatlı hiç mi yemiyorsunuz? Yani o yüzden bence farklı şeyleri beğenmek kadar normal bir şey yok. Ama şunu da anlıyorum tabii ki. Bazı insanlar tek parfüm insanıdır.
Hı hı.
Bir koku onunla özdeşleşsin ister. Bunu da kesinlikle anlıyorum. Bu da olabilir. Hatta ben önceden daha öyle bir insandım. Fakat şimdi hani böyle bir sürü bir sürü parfümle tanışınca açıkçası hepsi de güzel geliyor. Hepsini tanımak istiyorum.
Evet. Bu da yani bunlar da benim naçizane fikir demeyeyim de
Ceren'i de. Tabii tabii. Yani zaten koku subjektif bir şeydir.
oldu. Çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Bunu alıyorum artık ben herhalde, değil mi? Bu benim <laughs> oluyor.
<laughs>
Bu kadar güzel anlattım.
Evet. Tamam o senin olsun.
<laughs> Ödül olarak.
<laughs> Aynen.
Tamam. Teşekkür ederim.
Sizin de eğer bana çok tavsiye ettiğiniz bir parfüm varsa benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Biz de tanışmış oluruz yeni parfümlerle. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Aynen.
Ceren'in.
Kardeşimin kokladığında en beğendiği ilk 3 parfüm buydu. Size de belki bir fikir verir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum tekrar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.